Alanya'da bekçinin tuvalete gitmesini fırsat bilerek eşine gözcülük yaptırıp küçük yaştaki çocuğuyla beraber inşaata giren şahıs 17 bin lira değerindeki kabloları çaldı. Şüphelilerin yaklaşık 400 kilogram ağırlığındaki kablo makarasını inşaattan yuvarlayarak kamyonete yüklediği anlarsa güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Mahmutlar Mahallesi'ndeki bir inşaattan 17.000 TL değerinde makaraya sarılı kablo çaldığı ihbarını alan Alanya İlçe Jandarma Komutanlığı ve Jandarma Suç Araştırma Timi dedektifleri çalışması sonucu hırsızlık şüphelilerinin Ahmet K., eşi Ayşe K. ve 16 yaşındaki çocukları olduğunu tespit etti. Jandarma Ahmet K. ve Ayşe K'yı Kepez'de gözaltına aldı. GBT sorgusunda 18 ayrı suç dosyası olduğu ortaya çıkan çift adliyeye sevk edildi. İnşaat bekçisinin tuvalete gitmesini fırsat bilerek kamyonetleriyle gelip hırsızlık yapan ailenin o anları ise güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde şüphelilerin kamyonetle geldiği, eşinin gözcülük yap, baba ve oğlununsa 3 dakika içerisinde inşaata girerek 400 kilogram ağırlığındaki kablo makarasını yuvarlayarak kamyonete getirdiği görüldü. Ayrıca kameraya kamyonete yükleyip saniye içerisinde olay yerinden uzaklaşmaları da yansıdı.